Merhaba, Ostwint Protein Saç Maskesi'nden bahsedeceğiz bugün. Ostwint Protein Saç Maskesi'nin özellikleri röfle, ombre, platin ve düzleştirici gibi yoğun işlemlerden yorgun düşen saçlara etkili bir çözüm sunar. Geliştirilmiş yeni formülüyle saçınızı besleyerek ipeksi bir yumuşaklık, canlılık ve parlaklık kazandırır. İçerdiği protein sayesinde kuru, sert, mat ve yıpranmış saç tellerini onarmaya yardımcı olur. Ostwint Protein Saç Maskesi'nin kullanımından bahsedecek olursak, nemli saçınıza saç boylarınızı uçlarına kadar uygulayarak on on beş dakika bekletiyoruz. Ürünümüzü açıyoruz. Oldukça zengin. İkisi de gayet güzel. Yani bu şekilde yeteri kadar alıp bu şekilde sürüp saçınıza bu şekilde isterseniz bölümlere ayırıp tarakla da tarayarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde alıp sürüyorsunuz. Saçlarınızı sonrasında duruluyorsunuz. Parlak ve ipeksi saçlarınızın keyfini çıkarın. Ostwint saç maskesi haftada bir ya da iki kere kullanmanız önerilir. Ostwint Protein Bakım Serisi duştan önce ve duştan sonra olmak üzere bu şekilde ikiye ayrılmıştır. Saç şampuanımız bin mililitre, saç kremimiz bin mililitre, saç maskesi beş yüz mililitre, fön suyu dört yüz mililitre ve yüz mililitre olmak üzere saç serumu bulunmakta. Bütün hepsini aynı anda aynı şekilde kullanmanızı öneririz.